Girsin oğlum, şeride gir.
Lan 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 lan. Lan lan. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Şöyle sinyal. Oo! Araba yazık, arabaya <laughs> yazık. Ömer. <laughs>
<laughs>
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime.
Öncelikle hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir videodayız. Bu sefer ETS oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Nasılsın Ömer?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Allah iyilik versin. Uzun süreden sonra video çekiyorum. Bayağıdır 5 aydır yaklaşık. Yaklaşık değil, 5 aydır video çekmiyordum. Şöyle sinyalimizi verelim, dönelim. Bu hem ETS oynarken sohbet ederim diye düşündüm. O yüzden ETS'yi seçtik. Yoksa oyun bulamadığımızdan değil asla.
Aynen.
Hem anlatayım neden bayağıdır video çekmediğimizi. Ah be, sarı yandı. Neden bayağıdır video çekmediğimizi anlatıp. Bu da kup şeklinde. Ömer de arkada. Ömer, senin tırın ne güzelmiş lan.
<laughs> Volvo benimki.
Yandı mı yeşil? Yok. İşte bayağıdır video, ben hareket edince şey yaparım.
Ben göremiyorum, sen varsın.
Bayağıdır video çekmiyordum. Nedeni de şu şekilde. İyisinizdir inşallah. Bu arada nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dedim mi ben o kısmı?
Duymadım. <laughs> Hatırlamıyorum. Ben de oyun kasıyor gibi.
Bayağıdır video çekmiyordum. Ben de kasmıyorum.
Aha.
Allah. <laughs> Aa, ama ışık.
Hmm.
Bayağıdır video çekmiyordum. Onun sebebi de lise. Lise hayatı. Arkadaşlar, liseye yeni geçenler bilir. Lise gerçekten zormuş. Şimdi ben biraz geri geliyorum. Arkamda mısın?
Arkamda.
Lise gerçekten zormuş. Şu şekilde zor. Çok ders var lisede. Çok ders olunca da vakit lan.
<laughs> Lan.
<laughs> Işık yanmış. Çok ders olunca da vakit kalmıyor. Az zaman kalıyor. Bizlere az zaman kalıyor. Sağdan gel. Bizlere az zaman kalıyor. Az zaman kalınca ders çalışmak falan. O zaman da ders çalışıyoruz. O sırada zaten video çeksek bile montajlayamıyoruz. Oyun kısmında çeksek bile montajlayamıyoruz. Yani zor. Lise daha yeni geçtik. 8. sınıf zaten doğru düzgün şey yapamamışken liseye geçmemiz yani benim için ağır oldu. Ömer, senin için nasıl oldu?
Vallahi <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum ben.
Gerçekten ama zorladı. Yavaşla. 50 sınır var. Aa, girdi sınır. Ceza.
<laughs> Hayırlı olsun.
Sağdan çıkacağız ha.
Ben de şu an oyun kasıyor. Ben onu halletmeye çalışıyorum.
Tamam.
Ben sen arkandayım.
Lan bu tır gitmiyor. W. Heh.
<laughs>
Oğlum tır güzel dedik, gitmiyor lan tır.
Arkadaşlar dediğim gibi zor yani, lise kısmı zormuş gerçekten. Yani bu dersler falan yoğun. Bayağı yoğun. Şey diyordum 8. sınıfta. Şimdi dershaneye giderken çok çalışıyordum 8. sınıfta da. Şey liseye geçeyim rahatlayacağım. Ay 9. sınıfa geçeyim rahatlayacağım, yatacağım diyordum 9'da. Full yatacağım, hiç kalkmayacağım diyordum. Şimdi keşke 8. sınıfa dönebilsem diyorum.
Demeyen var mı?
Şimdi benim tır iyi hızlanıyor lan.
<laughs> Benim tır da bir güzel gibi hızlanması.
Seninki benimkinden daha iyi büyük ihtimalle. Böyle bu uzun bir video olacak.
Olabilir.
Bazı kısımları keseriz. Ve muhabbet ederiz. Muhabbet edeceğim zaten. Bayağı.
Aynen. Şu an 8 saat yolumuz var. Yani ben de 8.
Aynen. Bende de 7.45. O şey sağdan çıkmayacağım bu arada. Düz gideceğiz. Yani yolda.
Tamam, onu anlayabiliyorum. O kadar da değil.
Pardon abi. Ay uçak indi. Güzeldi. Evet böyle işte sizin de okullar başladı bildiğiniz gibi bu yeni Milli Eğitim bak bizim Ziya olsa şimdiye kadar çoktan kapatmıştı ya. Çoktan kapatmıştı. Onu da gitti yazık adamı. Gönderdik onu da. Ziya hocamız olsaydı, Ziya Selçuk. Şimdiye kadar kapatmış okulu. Vaka sayıları çok arttı. Bizim sınıf bile karantinaya alındı. Kaç kişi korona? Kesin ben de koronayım.
<laughs>
<laughs> Dün Ömer'le görüşen Ömer'in sıfada eşve.
Ya ben bugün test yaptırdım. Ben rahat. Çıkmadı sağ sonuç olsun.
<laughs>
Fotoğrafını attım sana.
Evet.
Koyarsın belki buraya.
Koymayacağım. Koyarım koyarım.
Tahmin etmiştim. <laughs>
<laughs> Şimdi uğraşır mıyım bilemem.
Uğraşmazsın, ben bilirim.
Bu arada arkadaşlar yeni böyle setup nasıl olmuş bak. Biraz daha kamerayı kaliteli yaptırdım. Kaliteli yaptım. Kulaklık daha kaliteli. Eski pazardan aldım. Pazardan değil aslında oğlum. 10 liraya almıştım ama pazardan değil. <laughs> 10 liraya aldım.
<laughs>
Kulaklık yok. Mikrofon var. Ses kalitesi daha iyi.
Arkadaşlar Anıl parayı buldu.
Yok canım.
Bitcoin'den vurdu parayı.
<laughs>
Değil mi lan, sen kesin Bitcoin'den parayı vurdun.
Evi yatırdım.
Evi arabayı her şeyi yatırdı arkadaşlar.
Evet. Bilgisayarı falan yatırdım, artık yenileştim. 50 lira kazandım Bitcoin'den. Evi araba yatırdım.
<laughs>
<laughs> O lan onu. Evet arkadaşlar. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Hızlı gitmiyor. Oğlum. Biz nereye geldik? Şu yeni şehrin içinden geliyor. Bayağı araba benim hızlı var ya. Çarptım bir tık ama bir şey olmaz herhalde.
Benim de hızlı da.
Şöyle baktık.
Lan.
Şu ikinci yan aynayı açmayı nasıl yapıyorduk ya?
Lan.
Sol sinyalimizi verdik.
He?
Yan aynayı açmayı nasıl yapıyorduk? Hangi tuştu o?
Mouse değil mi?
Yok değil. Çarptık herhalde.
Bu arada hani diyorduk ya mouse'la kontrol nasıl oluyor diye.
Son anda durduk ha. Heh. Söyle.
Çok kötüymüş o. Ben denedim bugün.
Ay sınırda durduk var ya adamda. İyi diyorlar aslında. Mouse'u daha iyi kontrol etmek diyorlar. Yani arkadaşlarım da.
Mouse'u sağa çevirince direkt ya mouse'u sağa götürünce direksiyon sağa dönüyor, sola götürünce sola dönüyor. Ben çok beğenmedim yani.
Şey yapıyorlar.
Klavyede
Direksiyon şeyi yapıyor. Kartonla yapıyorlar. Mouse'la alaka şey yapıyorlar işte. Sağ şeride şey.
evet onu yapıyorlar diyordum.
Araba geliyor ama. Geçmem
Benim oyunum çok kasıyor ya. Niye bilmiyorum.
Geçsem geçtim artık.
Vurdum ben bir yerine kesin girdim.
Bilmiyorum. Sen bayağı arkadasın. Ben seni görmüyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoların daha çok gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
İşte yavaş.
Ömer'in de kanalı, yani o kanalı kapattı. Yeni kanal açtı. Onunki de linkini Google'dan, YouTube'dan çıkarsa
<laughs> Google'dan.
YouTube'da çıkarsa atarım. Abi yürüsene ya. Yürü işte, ne bekliyorsun? Yürü yürü. Yürümüyor. Otomobilsin, yürü işte. Bak senin yüzünden yavaşladım. Yürü diyorum, adamda 10 metre ara var. Ne 10? 100 metre ara var. Adam gaza bastı kornaya basınca.
<laughs> İşte ben bir şu grafikleri bir düşüreyim. Bir şey oldu.
Benim yüksekte grafikler.
Tam ekran modunu açayım.
Tam ekran şey yapınca... Bu arada Ömer şu an sen kayıt alıyorsun değil mi?
Hayır.
Almıyor mu?
Yok, kapattım ben onu.
Neden?
Çok kasıyordu oyun. Oynanmıyordu.
Tamam.
Ben de kapattım.
Ömer de ETS şeyi gelecek. Gelir yani. İnşallah.
İnşallah çözebilirsem gelir.
Uf, köprüden gidiyoruz. Ya ETS güzel oyun. Seviyorum ya.
De bir de direksiyon olsa tadından yenmez.
Abi direksiyon alsa. Ya şey bu sene annemlere şey dedim, takdir alırsam eğer annem direksiyon alacaktı bana. Direksiyon işte. Şu oyun direksiyonu var ya. Ondan alacaktı. Anlamışsınızdır zaten.
<laughs> Yok şey, Tofaş direksiyonu.
<laughs> Çok baş direksiyon alıyor. İşte ondan alacaktı. Bir puanla falan takdiri kaçıracağım. Herhalde. Yani öyle gibi. Hesapladım. Ya direkt şey saat hesabı yapmadan hesapladığımda 86 falandı ortalama. Saat hesabı yapınca abi pardon. Saat hesabı yapınca ise ya yapınca 84'e falan düşecek diye düşünüyorum. Öyle olunca da benim için sıkıntı. Kötü olur yani. Baya kötü olur. Yani bir puanla direksiyonu kaçıracağım. Babam diyeceğim yarısını sen ver yarısını ben vereyim diye.
<laughs> Ben para biriktiriyorum.
Evet, Ömer abimiz para biriktir. Oğlum şey çok yakın gidiyoruz lan. Yo değil. Şu aynada bak, orta aynada niye çimende gidiyormuşum gibi gösteriyor? Sol aynaya bak, çimende gitmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Orta aynada çimende sana sormadım. <laughs> İzleyenleri sordum. Yani izleyen olacak mı bilmiyorum. Olur büyük ihtimalle. İnşallah yani.
Oha sen bayağı gitmişsin.
Tabii ama ben bastım gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Bizim burada bir şey yapmamız gerekiyor. Yayın olsa chatle konuşurduk da. Bir muhabbet açmamız gerekiyor Ömer.
Ederim.
Daha da nasılsın? <laughs>
İyiyim. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. İyi ben de işte YouTube işlerine tekrar geri döndüm. Evet.
Benim sayemde.
Eğer bu bir güzel like gelirse döneceğim. İnşallah.
Ben ısrar ettim.
Evet, Ömer'in de hiç ısrar etmedi ama. Şöyle bir sinyalimizi verdik.
Ne diyorsun?
Sağdan gidelim. Oğlum virajda şerit değiştiririm. Usta şoför ya. Ya böyle bir şoför gördünüz mü siz? Bu arada hangi video gelsin, hangi videoları istersiniz?
Gördüm.
Yorumlara hemen yazın. Bu videonun şifresi olsun. Şifresi de Tırcı Agam olsun. Ne alaka bilmiyorum ama Tırcı Aga.
<laughs>
Buraya kadar izleyenler tam bir tırcı agadır. Tırcı agalara selam. Evet, güzel yol ya. İyi iyi. Sıkıntı güzel güzel. Motor bağırıyor.
Bak buraya kadar izleyenler tır yazsın, tamam mı?
Hayır, tırcı agam yaz.
Tam tırcı agam yazsın.
Tamam.
Başka ileride bir şifre daha söyleyelim. Nereye kadar izlediklerini anlarız.
Aynen.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı. Bu video yaklaşık 20 dakika falan olur diye düşünüyorum.
20 dakika az oğlum. Çok saat yolumuz var.
Oo, ne yapıyorsun dayı? Bak var ya, ağzına ağzına. Önüme kırdı ya. Yavşak. <laughs> Adam bildiğin önüme kırdı. Bak devam ediyor bir de. Ağzına yapıştırdım. Niye diyor? Gerizekalı. Çok sinir oldum lan adama. Bak emniyet şeridinde gidiyorum çarpmamak için, önüme kırdı. Korktum ben de.
Dövelim.
Yok oldu. Geliyor hala.
Benim tır iyi hızlanıyormuş da.
İyi, benim tır güzel ya, ben beğendim bu tırı. Sol diyor. Tamam, soldan gittik.
Benim tır da güzel, ben de beğendim.
Arkadaşlar sol sağ kısmı şu yeşil oklar var ya aşağıda navigasyon. Oraya bakarak şey yapıyorum. Yani soldan mı gideceğim falan. İşte o yeşil oklar gösteriyor. Güzel ya, güzel güzel valla. Özlemişim aslında şeyi. Video çekme olayını. Kazaya sebebiyet. Bir şey yapmadım ki lan. Arabam var. Aa, arkamda araba varmış.
Dorse.
Özür dilerim.
Yürü.
Oo, yağmur başladı.
Hayırlı olsun. Lan kırmızı ışık yandı.
Dindi lan.
<laughs> Allah be.
<laughs>
3 saniye yeşil ışık süresi koymuşlar.
Tekrar başladı. Oğlum yağmur dalga geçiyor.
<laughs> Ben de hiç durmadı ki o yağmur.
Ben de bir başladı durdu.
Allah! Tam ölüyor sandım. Devam et dayı. He, kırmızı yanmış.
Şöyle döndük. Oğlum o otobüs niye hareket etti lan?
Otobüs dur bak. Sakın hareket.
Salak.
Lan niye geliyorsun? Lan niye geliyorsun?
Evet, o otobüs geliyor bu arada.
<laughs> Adam deli ya. Onun kendini de öldürecek, beni de öldürecek.
Ha, şunları çarpmazsam. O bayağı yağmur başladı.
Sis var. Ben seni şu an dorseni zor görüyorum.
Dur ben sağ şeride geçiyorum. Yavaşla sen.
Geç.
Tamam geçme geçme geçme.
Ben sola geç.
Düz git düz git. Geçme sağ falan.
Ben zaten sağdayım.
Oy lan sağ çıkış çıkmadın değil mi?
Hayır, çıkışı çıkmadım. Şeritteyim diyorum.
Heh tamam.
Sağ şeritteyim. Şu an tek şerit oldu zaten ya.
Haydi araba.
Lan vurdum oğlum. Oyun o kadar kasıyor ki. Ne yaptığımı göremiyorum.
<laughs> Ömer ya. Dur şuradan görürüm. Heh, gel tamam çıktı çıktı Ömer.
Ne yaptığımı göremiyorum ki oğlum. Oyun çok kasıyor.
Evet, çıktı Ömer.
Dayı hadi dayı.
Of, Ömer'in araba hızlı ha.
8. viteste 9. viteste geliyorum bir zahmet. Ben yavaşlayayım biraz.
Ama Ömer nasıl basıyor?
Şeride girsene oğlum, şeride gir.
<laughs> Lan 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 lan!
<laughs>
Lan lan! <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölmedik iyiyiz.
Ya.
<laughs> Ömer bekle Ömer.
Oğlum ya ne yaptın?
Oğlum ben sana bakıyordum arkadan.
<laughs> Halal olsun.
<laughs>
Ya <laughs> <laughs> Ya yat.
Hiç o kadar hasar yok. Yatmadım yatmadım.
Gelebilecek mi?
Gelirim gelirim.
<laughs> Hadi gel, bekliyorum.
Bekle.
Önden çıkış var galiba. Oradan çık istersen. <laughs> Aynen aynen, önden çıkış var, gel.
Ne gerek var ya?
Ya oğlum dönme hiç. Önden çıkış var, önden gel.
Çoktan döndüm.
Ya gelmiş ki adam. Geliyor yani.
Araba bassana. Ya ben sana bak, ikiye bastım, sana bakıyordum. Sen hiç uyarmıyorsun beni.
Lan ben nerede? Oğlum sis var zaten. Önümde kocaman dorse var.
<laughs>
Aa, suçlu ben oldum bak.
Tamam tamam. Bakayım. Tamam çıktım. Bakayım hasarım ne kadar?
Ben gidiyorum.
İyi, hasarım yok. Yok yok, hiç yok neredeyse. %60'mış değil mi aslında hasar?
<laughs> %90.
<laughs>
Kaç hasarı?
8, %8.
He.
%8'e %4 müydü 7 miydi, öyle bir şeydi.
Lan yoruldum. Hayır adam şu an olmaz.
<laughs> Hayır adam. <laughs> Uyuruz bir yerde. Evet, videonun başı çıktı, kaza yaptık.
Yan yattık.
<laughs>
Tırla yan yattık. Çok tehlikeli oldu.
Manaydı, çok tırla drift attık.
<laughs> Tır kaydı.
<laughs> Şimdi buraya kadar izleyenlerin şifresi de tırla drift olsun.
<laughs> Bir sürü başlık çıkar burada. Yan yattık olsun bence.
Ha, tırla drift olsun.
Ben giriyorum buraya, uyuyacağım burada.
Tamam, yan yattık olsun. Ben de geleyim uyuyayım.
Sen gelebilecek mi?
Buraya kadar izleyenlerin şifresi de tırla yan yattık.
Ben... Allah çok güzel vurdum. Tamam ben... Dur dur çalış. Tamam tamam. Burada uyuyabilirim. Ben uyudum.
Ben de şuraya park edeyim.
Ben uyudum. Tamam, bir çay almaya gitmişim. Oh. Aa, çok da güzel uyudum ha.
Dur dur, ben de uyuyacağım. El freni çektik, enterladık. Bir çay almaya gittiniz dedi. Bir çay almaya gitti. Oğlum beklesin. <laughs> Lan.
<laughs> Hadi görüşürüz de. <laughs> Tamam çıktım, bekliyorum burada. Sen çıkmışsındır şimdi, ben gidiyorum.
Çıkmadım çıkmadım daha. Çıkıyorum. Bakayım. Yürü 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 yürü.
İnşallah şöyle bir tır kalk hadi hadi, yağmurda kalkmıyor. Lan lan tır gitmiyor.
<laughs>
Lan tır bozuldu. <laughs>
Gider gider. Bekleyeyim mi?
El freni çekikmiş.
<laughs>
<laughs> Geliyorum, sen bas.
Sol şeritten gel.
Sol şeritten mi? Ha.
Hı.
Geliyorum.
Ama araba.
Tırla yan yattık.
Biraz bekleyeyim mi?
Yani keyfin bilir, bekleyebilirsin.
İyice en soldan gel. Çıkış var, onu kaçırma.
Sen tamam. Sen yavaşla, ben yetişirim sana.
Ay şeyi silecekleri kapatacağım diye vuruyordum. Tamam iyi. Ekrana ulaşmak için lütfen dur. Heh tamam. Şöyle geçtik. Sen neredesin?
Ben geliyorum şu an.
Tamam bekliyorum.
Vuracağım birazdan, bir yer hissettim.
Hadi gel dayı, gel gel.
Dayı bekle, basıyorum basıyorum.
Geç önüme, geç önüme. Bak yol verdim.
Arkada otobüs var. Geç otobüs abi.
<laughs>
Geçme lan, ben geçeceğim. <laughs> Şeridi ortaladım, gidiyorum. <laughs>
Hadi oğlum bekliyorum.
Tamam geliyorum.
Yokuştayım bak he, değil mi arkadaşlar? Oğlum mikrofon çok ileride olmuş.
Ben vurdum yine bir sürttüm.
Şöyle yapalım. Heh, tamam. Şimdi daha iyi. Dur, şu bilgisayar. Bir dakika. Lan kırıyorduk. Bir dakika hop. Tamam tamam şimdi daha iyi. Şöyle duruyordum zaten. Bir dakika. Tamam.
Aa, lan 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 lan.
<laughs> Oğlum bir ayar yapıyordum.
<laughs> Oğlum toparlayamadım lan.
Lan lan lan. Ya çarpacak bak ya. Oğlum. <laughs> Ya. Ömer'e helal olsun, alırız. Ömer, Ömer, Ömer. El freni çek Ömer. Otobüs yavaş git.
Sağdan çıkacağız.
<laughs>
Yavaşlamak lazım gibi.
Çıkarız kanka. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Sağdan çıkacağız.
<laughs> Bir şey yok oğlum, ben kurtardım.
<laughs> İyi ki kurtar.
Hadi bismillah. Kes gazı, kes gazı, kes.
90'lı çıkan ben. Şöyle sinyal. Oo! Araba yazık arabaya <laughs> yazık.
<laughs>
Araba öldü öldü. Yazık lan arabaya. Allah içim acıdı.
Oğlum toparlayamadım. <laughs> Oyunda kasıyor, toparlanmıyor, çok zor. <laughs>
Yazık lan. Kanka şu an senin kaç hasarın var? Neyse bakma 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 boş ver.
Bakıyorum.
<laughs> Lan Ömer gitmiş.
F8 miydi? F7 miydi?
F7.
10, 16 şey, 10, 21 dosya. 2 de yük.
<laughs> Tamam.
Bak yol ne kadar geniş. Görüyor musun?
O yüzden ortadan gidiyorum işte.
<laughs> Lan lan!
<laughs> Ben sürttüm bir yere.
<laughs> Sürtmekle kalmadı.
<laughs> Soldan çıkacağız ha, dikkat et.
Tamam. Sürtmekle kalmadı. Sağ orası ama. Ömer, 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 Ömer.
Ne oldu? <laughs>
Dikkat et Ömer. Araba geliyor.
Öldün mü?
Ömer! <laughs>
<laughs> Devam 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 et, devam et, sıkıntı yok.
Ömer delirdi.
<laughs> Bence sen benim önüme geç. Allah.
<laughs>
Gidiyoruz dur. Lan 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 lan.
Yok, seni arkadan izlemek daha güzel oluyor.
Lan lan lan.
Eğlenceli oluyor.
<laughs> Allah.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Kilitlenip kalabilirsin. Allah. Aha böyle.
Oh! <laughs> Ömer arabada at gibi böyle soldan sağa zıplıyor.
<laughs> Lan hala sinyal açık.
<laughs>
<laughs> Oğlum. <laughs>
Ömer, Ömer.
Aa!
<laughs> Ya salak ya.
<laughs>
Geri gel, geri gel. Yanlış yerdesin.
Ah ya hayır.
Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun lan. Mikrofon düşüyor. Arkadaşlar bence bu video mikrofon. Heh. Arkadaşlar bence bu video bu kadar olsun. Bugün de videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki ETS bölümlerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.